Allah Azze ve Celle Rahman'ın has kulları olarak nitelendirdiği müminlerin vasıflarının başına neyi koydu? Neydi Serkan? Onlar tevazu ehliydi değil mi ayette? Furkan suresi altmış üçüncü ayete şimdi geldik. Onlar tevazuyla ve vakarla yürürler dedi mi Allah Azze ve Celle? He, şimdi bakın kardeşlerim. Rahman'ın o has kulları yeryüzünde kibir ve azametle yürüme. Bu yürüyüşle ne yeri delebilirsin ne de boyca dağları aşabilirsin. İsra suresi otuz yedinci ayetine boyun eğen kimselerdir. Rahman'ın has kulları yeryüzünde şımarık yürüme. Zira Allah kibirli olanları ve kendini beğenip övünenleri asla sevmez. Lokman Aleyhisselam'ın oğluna yaptığı nasihatı kendisine bir öğüt olarak alan kimselerdir aziz dostlarım. Şimdi biz bunları söylerken, yani bir Müslüman yolda yürüdüğünde mütevazı olacak. Kibirli olmayacak. Biz bunları söylerken bir Müslümanın omuzlarını salmış, boynunu bükmüş, hasta bir adam gibi, kabirden yeni çıkmış bir ölü gibi tabir yerindeyse yürümesi gerektiğini de savunmuyoruz. Bunun delili de kimdendir? Yine Hazreti Ömer'den verelim. Allah Azze ve Celle de onunla beraber bizi cennete beraber kılsın inşallah. Şimdi bakın Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeliği dönemindeyken bir gençle karşılaşıyor. Genç çok yavaş yürüyor. Var mı öyle genç içinizde? Genç çok yavaş yürüyor. Hazreti Ömer gence yaklaşıyor. Diyor ki hasta mısın? Tabii önce mevzuyu öğrenmesi gerekiyor. Hasta mısın diyor. Hastaysa yardım edecek. Koltuğunun altına girecek, destek olacak. Genç diyor ki hasta değilim. Hazreti Ömer kamçıyı kaldırıyor. O zaman diyor adam gibi yürü diyor. Adam gibi yürü diyor. Yani kibirli yürüme. Doğru. Böbürlenme. Doğru. Ama sümsük gibi de olma. Hiç değilse kafirler, zorbalar, zalimler seni gördüğünde içlerine biraz korku girsin. Müminler seni gördüğünde de neşe bulsun. Ulan işte aradığımız adam bu be. Yani en zor şartlar altında dahi izzetin timsalini gösteren bir yürüyüşün sahibi. Helal olsun sana desinler be kardeşim. Ama caka satma. Ama havalanma. Ama burnu havada bir şekilde yürüme. Neyi tasvir ettiğimi siz kalbinize sorun, o daha iyi biliyor kardeşlerim. Evet aziz dostlarım, Hazreti Ömer dedi ki böyle de yürüme dedi. Yani kibirli olma. Yasaklanan şey kibirdir kardeşler.
Kibir sahibini Allah'tan alıkoyar. Cehenneme yaklaştırır. Cennetten uzaklaştırır. İnsanların arasındaki sevgiyi azaltır kardeşlerim. Kibir şeytanın ahlakıdır. Kibir sahibini yüzü koyun cehenneme atan bir hastalıktır.